Evet, tekrardan merhabalar. Zarflar konusunu anlattık. Bununla ilgili bir alıştırma da yaptık. Yeni bir alıştırmayla beraberiz. Haydi başlayalım. Bu nasıl bir alıştırma? Hemen anlatalım. Ekranda bir cümle görüyorsunuz. Bir de boşluk var. Bu boşluğa hangi sözcüğü getirirsek zarf göreviyle kullanılmış olur. Evet, bu cümlede hızla sözcüğünü kullanırsak eğer hızla sözcüğü zarf göreviyle kullanılmış olur. Neden diğerleri değil açıklayalım hemen. Yemeğimizi hızla yedik. Yedik. Şimdi yarın olmaz. Evet, bir zaman zarfıdır ama yedik geçmiş zamanda olduğunu söylemiş. Dolayısıyla olmaz. Mutfakta sözcüğümüz dolaylı tümleç göreviyle kullanılır. Bir isimdir ve isimler zarf göreviyle kullanılmazlar. Dolayısıyla bu sözcüğü de kullanamayız zarf göreviyle ama hızla sözcüğü zarf göreviyle kullanılabilir. Nasıl yedik? Hızla yedik. Burada durum zarfı göreviyle kullanabildiğimiz bir sözcüktür hızla. Yeni cümlemiz elindeki vazoyu yere bıraktı. Burada hangi sözcüğü kullanırsak zarf göreviyle kullanmış oluruz? Eğer yavaşça sözcüğünü kullanırsak zarf göreviyle kullanmış oluruz. Yarın sözcüğü olmaz. Neden? Bıraktı geçmiş zamanda. Yarın gelecekle ilgili bir şey. Dolayısıyla bu sözcüğü kullanamayız. Tatlı zaten burada kullanılabilecek bir sözcük değil. Ama yavaşça nasıl bıraktı? Yavaşça bıraktı. Yine durum zarfı göreviyle kullanabileceğimiz bir sözcüktür yavaşça. Tren kalkacak. Bu cümlede hangi sözcüğü ya da sözcükleri kullanırsak zarf göreviyle kullanmış oluruz? Bir bakın. Burada kullanabileceğimiz sözcük iki saat sonradır. Zaman zarfı göreviyle kullanılabilir. Tren ne zaman kalkacak? Tren iki saat sonra kalkacak. Gelecek zamanda olduğu için daha sonra olacak bir iş anlatılıyor. Dolayısıyla önceyi kullanamam. iki saat önce kalktı demem gerekir. E, dün de aynı şekilde geçmişle ilgili bir şey bildirir. Ama sonra sözcüğümüz burada bizi kurtarıyor. E, ve gelecek zamanda kullanılabilecek bir zaman zarfı görüyoruz. Kitap okuyacağım.
Evet, bizim belirttiğimiz iş okumak işi gelecekte olacak. Bu yüzden dün olmaz, dün geçmişle ilgilidir. Şimdi yor ekiyle beraber kullanabileceğim bir zaman zarfıdır. Ama yarın gelecekte yapacağım bir işi anlatır ve gelecek zamanla beraber kullanabileceğim bir zaman zarfıdır. Dolayısıyla burada yarın sözcüğü kullanılmalıdır. Tırmık merdivenle çıktı. Eğer yukarıya dediyseniz bu konuyla ilgili sıkıntınız var demektir. Ve zarflar videosunu tekrar izlemenizi öneririm. Doğru cevap yukarı olacak. Çünkü yer yön zarfları isim çekim eklerini almıyor. Hiçbirisini almıyor. Dolayısıyla yukarıya yönelme durum ekini almış, bir isim çekim eki almış. Burada kullanamayız. Ama yukarı diyebiliriz. Çünkü nere sorusunu soracağız. Nereye değil. Nere çıktı? Yukarı çıktı. Burada yer yön zarfı olarak kullanabileceğimiz sözcük yukarıdır. Aşağı çıktı diyemeyiz. Çıkmak yani yukarısıyla ilgili bir eylemdir, bir fiildir. Aşağı indi diyebiliriz. Yanımdan geçti. Bu cümlede öyle bir e, sözcük kullanın ki zarf göreviyle olsun. Şimdi bu cümlede zarf kullanmak istiyoruz biz. Dolayısıyla fiilimize yani geçtiye nasıl, ne zaman, ne kadar, nere gibi sorular sormalıyım. Nasıl geçti? O geçti diyemem ama nasıl geçti? Şarkı söyleyerek geçti diyebilirim. Dolayısıyla burada kullanabileceğim zarf şarkı söyleyerek sözcükleridir. O yanımdan geçti dersem yanlış olmaz ama burada o zamirdir, zarf değildir. Başka bir sözcük türü yani. Hızlı yanımdan geçti de diyemem. Hızlıca olsaydı eğer diyebilirdim ama. Dolayısıyla burada kullanabileceğim tek zarf şarkı söyleyerek olur. Zarflarla ilgili başka bir alıştırma yapmaya çalıştık bu videoda. Siz de benzer şekilde kendi kendinize böyle çalışmalar yapabilirsiniz. Yorumlar kısmında da bu çalışmalarınızı paylaşabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz. Sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.